Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda önümde görmüş olduğunuz Rampage'in yeni oyuncu klavyesi Prime KB-R211 isimli oyuncu klavyesini yakından inceliyoruz. Evet, önce kutudan başlayalım istiyorum. Şöyle kabaca kutuda neler var, daha doğrusu kutuda neler yazıyor. Hem burada teknik özelliklerini falan özetlemiş oluruz. Şurada anti-ghosting özelliği bulunuyor gördüğünüz gibi. Multimedya, harici multimedya tuşları yer alıyor. Birazdan zaten hepsini göstereceğim. Sıçramaya dayanıklı olduğu yazıyor. Aynı zamanda durable, yani dayanıklı kasa. Evet, üstü alüminyum zanneder. Yani metal bir alaşım söz konusu. Kasanın üst kısmında bayağı sağlam bu anlamda. Yine detaylara birazdan bakacağız. Türkçe key klavye dizilime sahip zaten Rampage'in diğer klavyelerinde olduğu gibi. Rainbow Backlight. Rainbow ne demek? Yani renkli ama RGB de değil arkadaşlar. Yani RGB sayılmaz bu. Ve tuşları da istediğiniz gibi ayarlayamıyorsunuz. Yani sabit bir şema söz konusu. Yine buradaki ama seçeneklere bakacağız. Çeşitli efektler söz konusu. Sadece tuşların kendi renkleri sabit. Yani burada mesela ne görüyorsanız işte maviler mavi, pembeler pembe, sarılar sarı yanıyor. Hep sadece efekt değişiyor. Bakacağız bunların hepsine. Arka kısımda şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada da yine ışıklandırma şeması bir nevi gösterilmiş. Şurada teknik özelliklere bakabiliriz. 7 tane buton, medya butonu. Şuradaki butonları söylüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bununla birlikte 7. Anti-ghosting özelliğinden yine bahsedilmiş. Burada gördüğünüz gibi ölçüler verilmiş. 866 gram bir ağırlığı var. Aslında çok öyle anormal ağır bir klavye değil bu anlamda. Switch tipi Crystal Blue Switch. Yani bu KRGD markasına ait bir switch türü. Cherry MX'lerde blue olana denk diyebiliriz. Birazdan bunun detaylarına yine değineceğiz. 21 tane ışık efekti bulunuyor. Bakın burada yazılmış 21 tane lightning effect ve 1.6 160 mm, yani 1.6 metre uzunluğunda da yine örgü bir kablo yer alıyor. Teknik özellikleri klavyenin kısacası böylece özetlemiş olduk. İsterseniz şimdi önümüze alalım ve daha yakından detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet, Prime'ı şimdi önüme aldım. Şöyle size daha yakından göstermek istiyorum detaylarını. Tasarım olarak Prime gerçekten çok dikkat çekici, çok farklı bir klavye arkadaşlar. Piyasada bulabileceğiniz diğer klavyelere pek fazla benzemiyor. Şuradan gördüğünüz gibi switchlerini rahatlıkla görebileceğiniz gibi ince profil aslında şu tuşlar low profile tasarlanmış ama switchler normal switch. Haliyle de böyle bir düzen ortaya çıkmış. Işıklandırma anlamında ışıkları yaktığınızda ortalığı bir hayli aydınlatıyor. Bu ışıklar da bayağı dikkat çekiyor. Sadece onunla kalınmamış, şu yan taraflardaki kısımlarda aynı zamanda aydınlatıyor. Aydınlatılıyor daha doğrusu. Bunu birazdan göreceğiz. Ön taraf metal alaşımdan yapılmış. Şurası sağlam bir metal, alüminyum da olabilir. Yani bir metal alaşım söz konusu. Bayağı sağlam hissettiriyor.
Zaten su sıçramalarına dayanıklı olduğu işte kutu üzerinde belirtilmiş. Tabii bunun testini yapmak mümkün değil. Arka tarafa döndüğümüz zamansa şöyle plastik bir yüzey bizi karşılıyor. Kauçuk ayaklarla kuvvetlendirilmiş dört taraftan da gördüğünüz gibi kauçuk ayaklar söz konusu. Aynı zamanda şöyle ayarlanabilir ayaklarımız da yine yerini almış durumda. Kutu içeriğinde şöyle bir aparatla beraber geliyor arkadaşlar Rampage Prime. Böylece tuşları daha rahat çıkartabiliyorsunuz. Tuşları çıkardığımız zaman KRGD markasını taşıyan switchler bizleri karşılıyor. Bu switchlerin ton açısından benzerliği Cherry MX Blue diyebiliriz. Zaten yine burada da mavi, yani kristal mavisi denmiş. Yani genelde tonlar, renk tonları böyle evrensel diyebiliriz. Yani her marka işte mavi ise maviyi aynı türdeki switchlerine veriyor o rengi. Burada da benzer bir durum söz konusu diyebiliriz. Ama switch yapısı anlamında biraz değişik. Bana Kailh switchleri anımsattı. Box yapıdaki, yani bir kutu, kare kutu içerisinde yer alan bir artı sembolü şekli veya genelde bu tip switchler böyle oluyor. Yani daha önce Kailh markasında gördüğüm bir switch türü bu. Burada da görüyoruz bununla ve ben genel olarak switchlerden memnun kaldım. Özellikle yazı yazma noktasında gayet başarılı bir switch türü zaten. Genel olarak mavi switch türleri öyledir. Burada da öyle. Ama ses anlamında biraz sesliler. Ses kısmında isterseniz bir yine dinleyelim seslerin nasıl olduğunu. Çünkü mekanik klavye alırken biliyorsunuz ses önemli bir faktör. Karar vermenizi etkileyebilir arkadaşlar. Şimdi gelelim dinleyelim. Evet, şimdi size yazı yazma deneyiminden bahsedeceğim biraz. Genel olarak bu tuşların ayrı olmasından dolayı ve o low profile ile normal standart switchlerin bir araya gelmesi birazcık ilk etapta sizin yadırgamanıza sebebiyet verebilir. Çünkü tuşlar biraz tuhaf gelecek arkadaşlar, açıkçası söylemek gerekirse. Ama alıştığınızda gayet rahat bir kullanım deneyimi olduğunu göreceksiniz. Özellikle yazı yazma noktasında gerçekten hiçbir tereddüdünüz olmasın. Gayet rahat bir kullanım deneyimi sunuyor. Çünkü zaten ağırlıklı olarak yazı yazarken biliyorsunuz yani bir sıkıntı olabiliyor. Yanlış tuşa basma gibi vesaire gibi. Peki oyun oynarken nasıl diye soracak olursanız tipik bir Blue Switch performansı sunuyor. Bu noktada geri dönütün gayet yüksek olduğu, hissedilir olduğu tuşlar bu tuşlar ve switch olarak da zaten yapı olarak da böyle bir switch'ten söz ediyoruz. Sonuçta arada bir tümseyin olduğu, o tümseyi açtıktan sonra bildirimin gittiğini anlıyorsunuz. Yani dolayısıyla kolay kolay yanlış tuşa basma ihtimaliniz bu anlamda olmuyor. Tuşların birbirinden ayrık olması, yeterince büyük olması vesaire, bütün bunlar bir araya geldiğinde de zaten genel olarak öyle kolay kolay yanlış bir tuşa basma ihtimaliniz ortadan kalkmış oluyor. Şimdi ben size bu switch'in genel olarak bir sesini dinletmek istiyorum.
Evet, tuşları birazcık sesli. Buna göre düşünmeniz lazım. Buna göre yani satın alırken bunu göz önüne almanız lazım. Gördüğüm en sesli switchlerden biri arkadaşlar. Bu blue, yani kristal blue switchler. Ama çok zevkli. Sesi de gayet tatlı bir ses. Bunu da yine göz ardı etmemek lazım. Yani ses arayanlar ve geri dönüşü kuvvetli switch arayanlar için biçilmiş kaftan. Evet, tuşlar bu şekilde genel olarak ama tasarım anlamında gerçekten hoşuma gittiğini söylemeliyim. Yani farklı bir tasarımı var. Eğer siz de beğendiyseniz, yani sizin tarzınız uygunsa bayağı hoşunuza gidecektir Rampage Prime bu anlamda. Ama tabii tasarımı kuvvetlendiren veya farklı kılan tek şey sadece bu detaylar değil. Gördüğünüz gibi şurada harici multimedya tuşları var ama geleneksel yerlerinde değiller. Nedir o? Üst taraftaki yerleri. Genelde klavyelerde işte ya sağ köşede ya üst köşede bir yerde olur ama yukarıda olur yani. Aşağıda tuş koyma işi yeni bir şey değil. Başka markaların başka modellerinde gördük. Ben daha doğrusu gördüm. Hatta burası bilerek konumlandırılan bir yerdir. Niye burası değil veya niye buralar değil de burası tam baş parmağınıza, sol elinizin baş parmağına denk gelecek şekilde bir yerleştirme söz konusu burada. Yani siz klavyeden elinizi hiç kaldırmadan, yani şu WASD çevresinden hiç elinizi kaldırmadan buradaki tuşlara olabildiğince ulaşabiliyorsunuz. Mesela bu bir işte ses açma scroll'u, kısma veya değiştirme. Aynı zamanda ledleri de değiştiriyor gördüğünüz gibi. Yani kolay bir şekilde baş parmağınızla değiştirebilin diye buraya konumlandırılmış. Kısacası bunu söyleyebiliriz. Bu arada ışıkları şurada gördüğünüz gibi FN tuşu var. FN scroll tuşu, şu sağ üstteki scroll tuşuna basarak açıp kapatabiliyoruz direkt. Ve aynı zamanda şu sağ taraftaki yanlardaki ışıkları da yine FN artı pause tuşuyla gördüğünüz gibi açabiliyoruz arkadaşlar. Yanlardan şöyle gözüküyor. Yani komple aydınlatılmış bir klavye. Hemen üst ışıklarımızı da yakalım, aydınlatalım. Şimdi rainbow aydınlatma dedik. Yani RGB değil, rainbow ne? Yani işte bir sürü renk var. Yani işte kaç tane renk var? Mavi var, koyu mavi var. Daha doğrusu turkuaz var, mavi var diyelim. Kırmızı var, pembe var, sarı var. Yani belli renkler var ama hani her renk yok. 16 milyon renk yok ve her tuşu istediğiniz gibi ışıklandırma gibi bir durum söz konusu değil. Zaten bu klavyenin kendine ait bir yazılımı yok. Tamamen donanım üzerinden aydınlatıyorsunuz. Şu tekerlek aynı zamanda ışık seçeneklerini gezmenizi sağlıyor. Seçenekler arası değişiklik yapmanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi tuşların renkleri değişmiyor. Yani sabit. Yani bu eğer pembe ise pembe yanmaya devam ediyor. Efektler arasında sadece bu değişiklik söz konusu. Yani bir efekt var, o değişiyor.
Ama renkler değişmiyor kısacası, öyle söyleyeyim. Rampage'in diğer klavyelerinde de durum böyleydi. Yani donanımdan değiştirilen ışıklandırma efektleri genelde böyle oluyor. Sabit seçenekler oluyor. O seçenekler arasından siz bir tanesini tercih ediyorsunuz. Şimdi bunların arasında işte gördüğünüz gibi böyle geçiş yapabiliyorsunuz. 21 tane mesela böyle basılınca yanan bir efekt de söz konusu. 21 tane böyle efekt var arkadaşlar. Fakat bunun haricinde şurada 3 tane sabit yanmasını sağlayacak şekilde kayıt altına alabiliyorsunuz. Nasıl alıyorsunuz? M1 mesela. M1'e basılı tutuyorsunuz. Şu ışıklar yanıp sönmeye başladığında artık kayıt oluyor. Hangi tuşlara basarsanız onları yakmış oluyorsunuz. Tekrar basarsanız kapatmış oluyorsunuz. Hangileri yansın istiyorsanız onlara basıyorsunuz. Bakın sabit yanıyor. Neyse o yanıyor yine. Ve daha sonra tekrar M1'e basıp sabitliyorsunuz. Gördüğünüz gibi artık M1 bu, M2 bu, M3 bu. Yani bunları sabit 3 tane kendinize aydınlatma ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunların hepsini şöyle basılı tutup mesela M2'ye basılı tutalım. Şimdi kayıt altına alalım, basalım ve artık M2 gördüğünüz gibi böyle yanıyor. Bu şekilde de aynı zamanda yapabiliyorsunuz. Ya da tekrar tekerleği çevirerek diğer ışıklar arasında geçiş yapabilmeniz mümkün. Şurada gördüğünüz gibi en solda araçlardaki uzun far sembolüne benzeyen bir sembole sahip düğme var. Bu düğme yanlardaki ışıkları değiştiriyor arkadaşlar. Şöyle bastığınız zaman gördüğünüz gibi onların kendi efektleri var veya kapalı seçeneği. Onlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Gelelim şu aradaki tuşa. Yani şurada gördüğünüz gibi hem ışık sembolü var hem müzik sembolü var. Bakın yani nota var daha doğrusu. Ne demek bu? Şimdi şu bastığınız zaman böyle bir mod açılıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi böyle bir mod açılıyor. Böyleyken şu tekerlek sadece ses açma kapamak için. Ve aynı şekilde bunlar da multimedya tuşları haline geliyor. Yani ışık özelleştirme seçeneği ortadan kalkıyor. Bakın ikinci fonksiyonlarını görüyorsunuz zaten. Mute tuşu, işte multimedya tuşları, ileri sarma, geri sarma, durdurma. Ve bu da ses tuşu haline geliyor. Ama siz bu moddayken ışık hep böyle yanıyor arkadaşlar. Yani siz kendi ayarladığınız mesela bir ışık vardı, M1 vardı mesela. Böyle kullanmak istiyorsunuz. O zaman buna basmayacaksınız. Bunlar da multimedya özelliklerini taşımayacaklar. Şu anda gördüğünüz gibi burası halen daha efektler arası geçiş tekerleği. Yani ses tekerleği değil. Ama siz ses tekerleği olarak kullanmak istiyorsanız, burayı sadece ses için multimedya özelliklerinde kullanmak istiyorsanız bu moda geçmeniz gerekiyor. Bu modda ışıklandırma hep böyle sabit, yani şu efekte kalıyor. Tuşlar da artık multimedya işine yarıyor. Yani efektleri değiştirmiyor gördüğünüz gibi.
Yani şimdi bu çok enteresan. Peki bu durumdayken ben efektleri değiştiremez miyim? Efektleri değiştirmek için tekrar efekt moduna geçmeniz gerekiyor. Bu durumdayken bunları değil de şuradaki fonksiyon, yani FN tuşlarının ikinci fonksiyonlarını multimedya olarak kullanabilirsiniz. Yani multimedya tuşlarını şurayı komple iptal edip istediğiniz ışıklandırmada kullanıp yukarıdakileri multimedya olarak kullanabilirsiniz FN tuşuyla beraber. Şimdi bu bana biraz garip geldi. Bence bu biraz yanlış bir tercih olmuş. Çünkü buraya eğer tekerlek koyulmuşsa hani satın alan kişi bunu ses tekerleği olarak da kullanmak ister. Zaten iki fonksiyon verilmiş. Niye bu fonksiyonlar arası geçerken bu özellik bu şekilde oluyor ben anlamadım. Yani biz buradan hangi ışığı istiyorsak seçelim. Sabitleyelim kalsın. Sonra tekrar diğer fonksiyona geçelim. O sabit ışıkla buraları multimedya olarak kullanabilelim. Niye öyle olmamış da böyle olmuş hiç anlamadım. Bana biraz tuhaf geldi arkadaşlar. Ama sonuç olarak buradaki tuşların genel olarak kullanımı böyle. Yukarıda isterseniz zaten multimedya tuşları da yine yer aldığı için, yani bu şekilde düşünüldüğünden anladığım kadarıyla burayı ya multimedya olarak ya ışıkları değiştirmek için kullanmanız gerekiyor. Ama mesela ışık değişikliği için sürekli kaldığı zaman eliniz yanlışlıkla yani buraya değerse, çünkü bu çok hemen böyle değişebilecek bir tekerlek. Bayağı hassas bir tekerlek. Güzel yapılmış yani kaliteli de aynı zamanda. Yani çok kolay dönüyor. Yanlışlıkla döndürebilirsiniz. Sürekli olarak ışıklar değişir. Yani bilmiyorum, biraz alışma isteyen bir süreç. Alıştığınız zaman belki rahat kullanırsınız. Problem olmaz ama ben gene de bu çift fonksiyonun daha verimli kullanılmasını isterdim. Bu noktada açıkçası biraz olumsuz not verdiğimi söylemek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi ledlerimiz, bildirim ledlerimiz yer alıyor. Caps Lock falan buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Bazı klavyelerde olmuyor ama burada yer alıyor. Yani bunun dışında genel olarak böyle arkadaşlar bayağı aydınlık bir klavye. Işıklandırması aslında güzel. Bayağı parlak yani, ışıklar güzel. Hani gözünüze hoş gelecek şekilde yanıyor. Alt taraflardan boşluk olduğu için de gayet dikkat çekici. Ama buradaki ışıklandırma, buradaki bu kullanma şeması açıkçası beni birazcık üzdü. Daha iyi olabilirdi dediğim gibi. Kısacası Rampage Prime böyle bir klavye. Özellikleri bundan ibaret. Evet sevgili dostlar, eğer tasarımını beğendiyseniz ve diğer özellikleri de sizin hoşunuza gittiyse Rampage Prime gerçekten çok iyi bir klavye. Fiyat performans açısından zaten rakipsiz modellerden bir tanesi. Rampage'in tıpkı diğer ürünlerinde olduğu gibi bu noktada tercih edilesi bir ürün olmuş. Ben genel olarak switchlerinden ve genel kullanım şemasından, deneyiminden çok memnun kaldım. Bu noktada size tavsiye ederim. Her ne kadar ışıklandırma anlamında yani gözüktüğü kadar aslında çok böyle çeşitli özelliklerle gelmese de yine de Rampage Prime özellikle aydınlatma noktasında iddialı modelleri sevenlere bir hayli hitap eden bir ürün diyebiliriz.
Ancak bununla da kalmıyoruz. Her zaman olduğu gibi yine bir Rampage ürününü sizlere hediye etmek istiyoruz. Bu anlamda yapmanız gerekenleri zaten 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuz ama ben yine de size tekrar hatırlatayım. Aşağı bu klavyeyi niye ihtiyaç duyduğunuzu, bu klavyeyi niye size vermemiz gerektiğini bize ikna edici bir yorumla anlatmanızı istiyoruz. Çok fazla üstünde düşünmenize gerek yok. İçinizden ne geliyorsa komik bilmem ne vesaire nasıl geliyorsa öyle yazmanız yeterli arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube'da çekilişle dağıtma işi biraz sıkıntıya girdiği için biz bunu yapmak istemiyoruz. Bunun yerine bir hediye babında olsun istiyoruz. Tabii birini de seçmek için bir şekilde burada bir küçük bir yarışma olması gerekiyor. Neticede neye göre vereceğiz? Bu sefer de etik olmaz. O anlamda küçük bir yarışma olarak görün bunu. O yüzden çok fazla takılmayın lütfen. Sadece şansınızı deneyin. Buradaki amacımız neticede kanalımızı büyütmek için bir çaba. Yani bu var ya böyle hani geliyor söylüyor videonun altına işte kanalı büyütmek için taktik. Ya tabii ki kanalı büyütmek için taktik. Güzel kardeşim yani kim bu devirde birbirine sadece hayır için bir bedava klavye veriyor? Yani günün sonunda neticede biz de kanalı büyütmeye çalışıyoruz tabii ki. Yani önemli olan o yüzden burada bu arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone getirirseniz iki kişiyi ve bunların adlarını yorumlara yazarsanız, yorumlarda da bu klavyeyi niye istediğinizi bize güzelce anlatırsanız böylece bu klavyeyi kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Hikaye kısacası bu arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.